Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katları tek tek sayılan mayalı hamurdan lezzetli bir katmer tarifi hazırladım. Bu tariften sonra bir daha başka tarif yapmayacaksınız. Gerçekten muhteşem oluyor. Buyurun yapımına geçelim. Katmerin yapımına hamurunu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına bir buçuk su bardağı su, bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı toz maya, bir tatlı kaşığı toz şekeri alıp çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Şeker ve maya eridikten sonra içerisine un ve tuz ilave edeceğim. Ben bu tarifimde toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. İlk etapta beş su bardağı unumuzu ekleyelim. Daha sonrasında ihtiyaca göre un ilavesi yaparak yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur yoğuracağız. Un ve bir tatlı kaşığı tuzumu ekledikten sonra hamuru ortalama dört beş dakika boyunca seri bir şekilde yoğuruyorum. Sizlere hamurun olması gereken kıvamını göstereceğim. Ve hamurum artık hazır. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur yoğuruyoruz. Ben toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Dediğim gibi bu miktar sizlerde daha az ya da daha fazla da olabilir. Sizler hamurun kıvamına dikkat edeceksiniz. Hamurumuz artık hazır. Yoğurma kabına tekrardan alıyorum ve üzerine bir iki damla sıvı yağ gezdirdikten sonra streç film yardımıyla kapatıp artık mayalanmaya bırakacağım. Ortalama bir saat kadar hamurumuzu mayalandırmamız gerekiyor. Tabii ortamın ısısına göre mayalanma süresi değişebilir. Hamur iki katına çıktıktan sonra işlemlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir saat kadar hamurumu mayalandırdım. İstediğim kıvama geldi. Şimdi hemen üzerindeki streci alıp hamurun havasını alacağım. Hamuru mayalandırmadan önce üzerine bir iki damla sıvı yağla yağlarsanız kesinlikle streç filme yapışmaz. Bu da küçük ama önemli bir ayrıntı. Hamurun havasını alıp tezgaha alıyorum. Güzelce toparladıktan sonra altı eşit parçaya bölüyorum. Ben bu hamur ölçülerinden toplamda altı adet katmer hazırlayacağım. Ee, burada dikkat etmeniz gereken nokta içinde pişireceğiniz tavanın büyüklüğü. Eğer tavanız küçükse e, daha küçük bezeler hazırlayarak da yapabilirsiniz. Ben pişirmek için yirmi altı santimlik bir tava kullanacağım. Dediğim gibi eğer tavanız küçükse sekiz on bezeye bölerek de sekiz on adet katmer de hazırlayabilirsiniz.
Hamuru altı eşit parçaya bölüp bezelerimi hazırladıktan sonra bir tepsinin içerisine alıp üzerini örtüyorum ve on dakika kadar dinlendiriyorum. Bezeleri yaptıktan sonra hamuru kolay bir şekilde açabilmek için mutlaka bezelerimizi dinlendirelim. Bezeler dinlenirken biz de hemen, e, aralarına sürmek için tereyağı ve sıvı yağ karışımını hazırlayalım. yüz yirmi gram tereyağını erittikten sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıyorum ve yağımı hazırlıyorum. E, katmerde bu yağı kullanacağız. Bezeleri on dakika kadar dinlendirdim. Şimdi hemen açmaya başlayacağım. Açarken, e, un ve nişastayı karıştırarak açıyorum. Bu sayede hem açtığımız yufkalar çok kolay bir şekilde açılıyor, hem de katlama işlemi yaptıktan sonra katlar birbirine asla yapışmıyor. E, sizlere tavsiyem yufka açarken mutlaka un ve nişastayı karıştırın. O şekilde açın, farkını göreceksiniz. Tezgahı un ve nişasta karışımıyla unladıktan sonra bezemi alıyorum ve bolca o karışımdan sürüp açmaya başlıyorum. E, ortalama otuz beş kırk santim aralığında yufkalarımızı açalım. Dediğim gibi nişasta ve un karışımı sayesinde yufkalar çok kolay bir şekilde açılıyor. Sizler de açarken zaten farkını göreceksiniz. Yufkayı otuz beş kırk santim aralığında açtıktan sonra elimle sağını solunu düzeltiyorum ve tereyağı sıvı yağ karışımını döküp bir fırça yardımıyla yufkanın her tarafını güzelce yağlıyorum. Yufkayı yağladıktan sonra hazırlamış olduğumuz nişasta ve un karışımı var ya, ondan bir çay kaşığı kadar süzgece alıp yağlamış olduğumuz yufkanın üzerine serpiştirelim. Bu katmerimize inanılmaz bir lezzet verecek. E, içli kete lezzetinde bir katmer hazırlamış olacağız. Un ve nişasta karışımından bir çay kaşığı kadar serpiştirdikten sonra videoda görmüş olduğunuz gibi yufkamızı katlayalım ve yine aralarına, e, yağdan sürelim. En son katını da kapattıktan sonra en üst kısmına da yine fırça yardımıyla biraz yağ sürdükten sonra bu aşamada artık, e, dörde beşe katlayarak tamamlayacağız. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz.
Bütün yufkalarımı aynı şekilde açıp yağladım. Arasına nişasta ve un karışımını serpiştirip katladım. Tepsiye dizdikten sonra üzerini bir poşetle kapatıyorum ve buzdolabında en az bir saat kadar bekletiyorum. İçerisindeki tereyağının donması gerekiyor. Dilerseniz bu işlemi bir gece öncesinden yapıp ertesi sabah pişirebilirsiniz. E, hatta önümüz Ramazan, akşamdan hazırlayıp sahurda da pişirebilirsiniz. Bir saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi hemen e, tekrardan elimle açacağım ve pişirmeye başlayacağım. Bu aşamadan sonra oklava ya da merdane kullanmaya gerek yok. Hamur zaten yumuşak olduğu için çok kolay bir şekilde açılıyor. Burada açarken kare bir formda açalım. Daha sonra da pişirmeye başlayalım. Bütün hamurların hepsini kare formda açtım ve artık pişirmeye başlayacağım. Pişirirken kullanacağımız tavanın iyice ısınmış olmasına dikkat edelim lütfen. İyice ısınmış olan tavaya katmeri alalım ve arkalı önlü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Pişirirken e, ateşimiz ne çok yüksek olsun ne de kısık olsun, orta ateşte pişirelim. Bütün katmerleri aynı şekilde pişirdim. Geriye kalan tereyağı ve sıvı yağ karışımından e, fırçayla katmerlerin üzerine sürdüm. E, ve artık katmerler servise hazır. Lezzetini sizlere anlatamam. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu tarifi yapın. Bir daha başka tarif aramayacaksınız. Gerçekten efsane oluyor. Hem çok lezzetli hem de mayalı bir hamur olmasına rağmen katları tek tek sayılan efsane bir katmer oluyor. Bu arada siz değerli takipçilerimden bir ricam olacak. Tariflerimi denedikten sonra olumlu ya da olumsuz yorum yaparsanız tarifleri deneyecek olanlara fikir vermiş olursunuz. Bu konudaki yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Katmerleri ister bir gece öncesinden hazırlayıp ertesi sabah pişirin, isterseniz de pişirip oda ısısına geldikten sonra derin dondurucuda muhafaza edin ve dilediğiniz zaman çıkartıp ısıtarak tüketebilirsiniz.
Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere katları tek tek sayılan ve inanılmaz lezzetli olan bir katmer tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.